Bitenler. Sevdiğim şeylere karşı olan sadakatimi bu videoyla anlayacaksınız. Bu ruju ilk dokuzuncu sınıfta bir arkadaşımda görüp çok beğenerek almıştım ve hala çok beğenerek kullanıyorum. Birkaç kişi bu glossların çok dudak yaktığını söylese de kokuları, parlaklıkları, renkleri, duruşları, nemlendirmesi gerçekten çok güzel. Çok severek kullanıyorum. Almaya devam edeceğim. Rengi gerçekten çok güzel ve kalıcılığı fiyatına göre çok iyi. Bundan en az bir on tane bitirmişimdir. Artık yazıları bile okunmuyor ama çok övüldüğü için almıştım. Fırçası böyle incecik bir fırça. Maalesef hiç beğenmedim. Aynı rujdan dört tane farklı renginden bir tane bitirmek biraz abartı olmalı. Bu hafif nude, çok açık parlak bir renk veriyor. Bu da ona göre biraz daha koyu ve yine çok parlak bir renk veriyor. Kalıcılığı çok güzel ama gerçekten çok çabuk bitiyor. Renkleri çok çabuk kayboluyor. Muhtemelen tekrar almayacağım. Pastel'in bu allıkları. Bunları da yine çok beğenerek kullandım ama kalıcılığı biraz daha iyi olan başka bir likit allık buldum. Ondan devam. Bunları ben kendime almıştım ama çoğunlukla kardeşim kullandı. Fiyatına göre iyi bir ürün. Bu glosslara bayılıyorum. Bittiler, stokladım, kullanmaya devam. Çok güzel, çok kalıcı, göz pınarlarında çok güzel duruyor. Biter bitmez tekrar aldım. Yazıları silinmiş ama Deborah markasının keçe uçlu bir tinti. Aa, dibinde azıcık kalmış. Şöyle çok güzel bir renk veriyordu. Ben bunu biraz daha kullanırım. Atmayalım. Uygun fiyatlı, çok kalıcı, kurutmuyor. Çok severek kullandım. Part ikide görüşürüz.